Agalarım, herkese selamlar. 30 ve 31 Temmuz, Çarşamba ve Perşembe 2025 iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 8 adet mücadelem var. İdeal yüksek oranlarından bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biraz hastayım. Grip olmuşuz. Yaz aylarında kötü oluyor. Sesim biraz ona göre gelmiş olabilir ve videoyu da çok uzun tutmamaya çalışacağım. Onun bilgisini vereyim. Dilerseniz başlayalım. Valla dün muazzam bir gün geçirdik. Yani hatta birçok kişi gruba yeni girmişti. Ana kuponumuz geldi. Teklimiz geldi. Toplamda 9 tane canlı bahis yaptık. Hepsi geldi. Ve 3-4 tane maçtan. Çok fazla maçtan değil. Dün görmüşsünüzdür Göteborg 4-3, Midtjylland 6-2. Çok iyi değerlendirdik. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bir adet skor yarışmamız var. Ondan bahsedelim ve skor kazananları açıklayalım. Skor kazananlar Vukor Koyuşko, Nicat Mamadov ve Çınar Can isimli arkadaşlarımızdır. Sizlere yine aynı şekilde tek bir maç skoru. Perşembe günü Shakhtar Beşiktaş. Maç skoru ne olur sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Bilen 4 arkadaşımızı gruplarımızda misafir edelim. Her türlü soru, görüş, öneri, WhatsApp VIP gruplara girmek isteyenler, sorusu olanlar, bilgi almak isteyenler de ekranda numara var sağda veya solda. Oradan benimle de iletişime geçebilirsiniz agam. Bunun bilgisini vereyim. Devam ettim. Agam, her günün raporu. Bak, 25 Temmuz, 26 Temmuz, 27 Temmuz. Her günün raporu. Paylaşımlar oldukça ki her gün oluyor, hatta bu dönemden sonra her gün olur. Hem YouTube topluluğu kısmında, gönderiler kısmında hem de Instagram'da, Instagram hesabımız da var. Sol altta falan var zaten. Orada yayında. Yatsa da tutsa da hiç problem değil. Her gün yayında. Onun bilgisini vereyim. Devam ettim. Şöyle misli maçımız vardı. Liverpool geldi. Ondan ziyade Hammarby ile Mjällby'nin mücadelesi vardı. Bunların biri birinci, biri de ikinci. Dedim ki devre arasında bir ses kaydı attım. Hatta ücretsiz Telegram grubuna da attım. Dedim ki aga bak, ben maçları izledim. Yani kale dibine gelip atmıyor gibi bir muhabbet var dedim. İkisi de 1'den 2 ve 2'den 1'e çok müsait dedim. Ses kaydını attım. Aga yani o dediklerime inanıp güvenen, oynayanlar oldukça keyif alıyoruz bu işten. İkisi de geldi. Toplam oran 10'u buluyor. 8.51 falan galiba. Çok güzel kazanç elde edenler var. Bereketli olsun. Sadece onlar değil. Ana kuponlarımız da cayır cayır devam ediyor aga. Sağda solda zaten kuponlarımızı görüyorsunuz. Aynı şekilde canlı bahislerde de, canlı da sürekli ekranda olduğumuz için aga bak şu bir kesin. Dün ben ekranda değildim. Sadece Helsinki maçı vardı saat 7'de. Oturdum izledim. O maçı da hatta ücretsiz Telegram grubuna da attım. Dedim ki aga Helsinki'nin kadrosu gayet güzel. İlk yarıdan bitirmek isteyecektir. Deplasman ilk yarı bir golünü alalım, maç önü 1.48, %3 mü %4 mü ne aldık?
Alalım devam edelim. Ondan sonra ben zaten canlı Helsinki rakip Gnistan kırmızı kart gördü. Helsinki attı. Dedim hop 1'de 1. Ben çıkıyorum aga. Profesör ve Kero ekranda. Onlar devam edecek. Onlar da 9'da 9 totalde. Muazzam başarı. Tebrik etmek lazım. Dilerseniz başlayalım. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleridir. Dediğim gibi biraz hastayım. İdare edeceksiniz beni bugün. İlk mücadelemiz Bodo ile Strømsgodset mücadelesi. Geçen hafta ben ne dedim aga? Açın izleyin. Bu Bodo'nun karşısında durabilecek bir takım yok. Yani Norveç'te şu oyunun karşısında durabilecek takım yok. 7 tane attı. O maçta ne verdik? İlk kere Bodo'nun 2 tane golü gayet mantıklıydı. Şimdi burada Strømsgodset biraz savunmada durmak isteyebilir ama ben becerebileceğini sanmıyorum kesinlikle. Burada sıkıntı şu. Bodo 2'ye attı diyelim. Tamam mı? Strømsgodset hala savunmada beklemeye devam edecek mi? Biraz problem o. Ben yine gollere gideceğim. Yani dediğim gibi bu oyunun karşısında durabilecek takım yok. Ortaya bir 3.5 üst aldım. 1.38 bandı oranından ve geçen haftaki gibi aynı. İlk yarıdan 2 tane Bodo golü gelebilir. Bunun da oranı 1.78. Bodo'nun ilk yarıdan gelecek 2 golü bence değerlendirilmeye alınabilir. Diğer mücadeleye geçtim. Ludogorets ile Rijeka mücadelesi. İlk mücadele beraberlikle bitti. Tur bence Ludogorets'in olacak ki tercihim de direkt o yönde. Burada turu geçer bahisleri de açık. İkinci maç olması kaynaklı zaten direkt belli olacak. İlk maç berabere. Bu maçta uzatmalarda da olsa ki benim beklentim burada Ludogorets'in 1-0 veya 2-0 ayarında kazanması olacaktır. Dediğim gibi Ludogorets bence turu geçecektir. Tur Ludogorets'in yüksek orandan da maç sonu 1 ve 3.5 alt yaparsanız alacağınız oran 2.31. Güzel orandan bence değerlendirilebilir. Diğer mücadelem Ferencvaros'la Noah mücadelesi. Bu maçta geçen maç izleyenler varsa hem canlısını yaptık hem de çok keyifli bir mücadeleydi. Hem Noah hem de Ferencvaros oyunun içindeydi. Sürekli karşılıklı pozisyonlara girdiler ve aynı şekilde bekliyorum. Burada geçen maç Ferencvaros gülse de Noah'ın da ben burada artık yani riskler almasını ve pozisyon bulmasını, aynı şekilde riskler aldığı için de kalesinde pozisyon vermesini de bekleyeceğim. Ortaya bir 2.5 üst aldım. Hatta yüksek orandan isteyenler de var ve üst yaparsa alacağı oran 1.91'dir bilginize. Son mücadelem çarşambaya Pana ile Rangers mücadelesi. Pana geçen maç çok çok iyi başlamıştı Rangers mücadelesine. Hatta biz maç sonu bir Rangers galibiyeti bekliyorduk. Gelir mi yatar mı diye düşündüm. 2-0 Rangers kazandı. Pana'nın kırmızı kart yemesi de bizim işimize geldi orada. Ama Pana burada oynayacaktır. Rangers'ın şunu hatırlatmak istiyorum. Fenerbahçe maçı vardı Kadıköy'de. Adamlar nasıl tık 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 geldi attı. İşte baskı, rakibin üstüne baskı kurduğu zaman arkadaki boşlukları iyi değerlendirebilen bir Rangers takımı var. O yüzden Rangers tarafından da bir gol bekliyorum. Benim skorum 2-1 Pana kazanabilir, okey. Ama Rangers da gol atar. 1.57 KG var oranı.
Çarşambanın maçları bu şekildeydi. Perşembeye geçelim. Dediğim gibi sizlerden beğeni, yorum destekleri, bir de Shakhtar Beşiktaş maç skorunu sizlere sorduk. Ne olur diyerekten de yazabilirsiniz yorumlara. Perşembenin ilk mücadelesi Başakşehir ile Çernomore mücadelesi. Şimdi ilk mücadeleyi izledik. Hatta bir tane de devre arasında canlı aldım. Dakika 40'ta falan aldım galiba. Başakşehir gol atar. 1.44 mi oranı vardı. 1.46 mı 1.44 mi ne? Attı da güzel bir goldü. Kaleci kontrol bir yerde kaldı galiba. Öyle bir goldü hatırladığım kadarıyla. Ben Başakşehir'in zaten ve ilk yarı iyi oynamıştı. Rakibine göre zaten epey bir üstün. Başakşehir'in kendi evinde de kazanmasını bekliyorum. Ama galibiyet gelirken yani 5 gol sesi beklemiyorum o yüzden. Maç sonu 1-1.31 falan tatmin etmez. 4.5 altında bir Başakşehir galibiyeti alırsak 1.52 oranı var. Değerlendireceklere bol şanslar. Gelelim maça. Shakhtar Beşiktaş mücadelesi. Ben geçen hafta da anlattım. Dedim ki yani Beşiktaş'ın işi gerçekten zor. KG alalım okey ama Shakhtar tarafından gelecek 2 tane gol 2.69 mi oran vardı. Çok temiz kazandı. Ben izledim çünkü bu Shakhtar'ın bu Tampere mücadelesi vardı. İkisini de 90 dakika izledim. Çok bak rakipten bağımsız söylüyorum. Çok güzel pas bağlantıları yapıyor. Bak Beşiktaş maçında 150 pas mı ne yapmışlar? Adamlar 160 saniye pas yapmış. Öyle gol atmışlar yani Beşiktaş'a. 3. golüydü galiba. Öyle düşünün. Ben burada Shakhtar tarafına açılan oran biraz yüksek geldi. Olabilir. 1.88 mi oranı var. Ben sağlam alalım dedim. Shakhtar herhangi bir yarı kazanırı değerlendirelim bence. Ev sahibi yarı kazanır şu an açık değil. Ama açtıkları zaman da 1.44, 1.50 bantlarında olabilir. Bilgisini vereyim. Biraz daha yüksek oranlar isteyenler varsa burada Shakhtar tarafında Shakhtar'ın atacağı iki tane golü de değerlendirebilir. 1.62'de bunun oranı var. Ben burada Shakhtar tarafındayım. Geçtim. Midtjylland mücadelesi. Midtjylland bize dün kazandırdı. 6-2 biten maçta. Hem ana kuponumuzda vardı hem de canlıdan çok güzel ekmeğini yedik ki deplasman 1.5 üste bile girdik aldık. İlk mücadele gayet güzeldi. Üst vermiştik. 1-1 bitti. Aynı devam. Riskler alınacaktır. Mücadele her iki takım da beraberliğe yatkın olmadığı sürece, özellikle biri önde olduğu sürece pozisyonlar devam edecektir. 2.5 üst 1.53 orandan bence idealdir. Son mücadelem Legia Varşova ile Banik Ostrava mücadelesi. Varşova'nın da ilk mücadelesinin özetini izledim. 2-2'lik bir beraberlikle bitti. Dengeli bir oyun vardı kısmen ama Legia'nın ben burada tecrübesiyle ve taraftarıyla birlikte kendi evinde bir üst tura çıkmasını bekliyorum. Tercihim doğrudan maç sonu 1-1.46 gibi orandan. Çarşambanın ve Perşembenin maçları bu şekildeydi. Valla dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Olabildiğince iyi işler çıkarmaya çalışıyoruz. Özellikle WhatsApp grubundaki arkadaşlardan da bir yorum bekliyorum. Yorumlara yazabilir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.